Mit mi gerçek mi serimizin ikinci partına geldik.
Harika, hadi başlayalım.
Cildimiz parmak izimiz gibi eşsizdir.
Evet, bu bir gerçek. Her insanın cilt yapısı, genetik yapısı, yağ üretimi, nem dengesi, bariyer fonksiyonu ve mikrobiyata açısından insanlar farklıdır, özeldir. Bu yüzden bir ürün birine iyi gelirken diğerine yaramayabilir. Bu nedenle gerçek.
Botoks sadece kırışıklar için yapılır.
Hayır, botulinum toksini aşırı terleme, diş sıkma, migren tedavisi gibi birçok tıbbi ve estetik amaçla kullanılabilir. Bu bir mit.
Gözenekler açılıp kapanabilir.
Gözeneklerin bir kapısı yok. Büyüklükleri genetik, yağ üretimi, kolajen yapımız, yaş alma süreci, bunlarla ilgili gözeneklerin sıkı görünmeleri çeşitli yöntemlerle, özellikle enerji bazlı cihazlarla sağlanabilir. Uygun bir cilt bakımıyla zaman içerisinde sağlanabilir. Ama fiziksel olarak açılıp kapandıkları, bir kapı gibi açılıp kapandıkları bir durum söz konusu değildir.
Duş almak cildi kurutur.
Evet, bu gerçek. Özellikle ciltteki doğal yağları uzaklaştırır sık duş almak ve bariyeri zayıflatır. Ilık suyla kısa süreli duş sonrasında ilk 3 dakika içerisinde nemlendirici kullanmak kuruluğu önler.
Doğal içerikli ürünler her zaman daha iyidir.
Kesinlikle mit. Doğal her zaman güvenli demek değildir. Bitkisel içerikler de alerji ve tahriş yapabilir. Çünkü bunların bir standartizasyonu söz konusu olmayabilir. Ürünün güvenliği ve etkinliği kaynağından çok onun formülasyonu ve testlerinden anlaşılır.
Cevaplarınız için teşekkür ederim hocam.
Ben de teşekkür ederim.